Öncelikle İttihad-ı İslam siyaseti nedir? İttihad-ı İslam'dan bir farkı var mıdır? İttihad-ı İslam siyasetinin İttihad-ı İslam kavramından bir farkı var mıdır? Ee, bunun Risale-i Nur'la ilişkisi nedir? Ee, İttihad-ı İslam siyaseti Risale-i Nur'u kendine bir kuvvet, bir alet yapmaya çalışacaktı ve bizleri e, siyaseti İslamiye'ye bakmaya mecbur edecekti gibi bir ifade kullanılırken e, müellif burada ne demek istemektedir? E, ve aradan geçen yarım asırdan fazla bir zaman içinde İttihad-ı İslam siyaseti ne durumdadır? E, ve Risale-i Nur bu e, ittihadın neresindedir? Bu sorular çerçevesinde siz neler tespit ettiniz? Bizlerle neler paylaşmak istersiniz? E, buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sizleri, Mustafa Hocamı ve Mehmet Hocamı sevgi ve saygıyla selamlıyorum ve dinleyicilerimize de selam ve sevgilerimi sunuyorum. Sürem normal hakkımın biraz geçerse ileride geçmişte olduğu gibi onu kısaltarak telafi etmeye çalışırız inşallah. Daha doğrusu telafi ederim.
İnşallah.
dört Mart bin yüz doksan üçte vefat eden İslam İttihadı'nın sembol isimlerinden Selahaddin Eyyubi'yi en derin sevgi ve rahmetle anıyorum. bin yüz seksen beşte Müslümanların birlik ve dirliği için Musul kuşatması iki ay sürerken kendisi de iki ay ateşler içinde yattı. Komutan olarak. Herkes ölümüne kendini hazırlamışken Musul fethedilince iyileşti ve görevinin başına döndü. Bugün İslam birliği için Sultan Selahaddin gibi davası uğruna fani olup cihat sürecince, sürecinde yataklara düşen, zaferle birlikte dirilen sayısız İslam mücahitlerine ihtiyaç olduğu apaçık gözükmektedir. Enfal suresi kırk altıncı ayette ve atillahi ve resulehu ve la tenezehu fetefşelu ve tezhebe ve tezhebe rihukum vesbiru innallaha me'al sabirin buyrulur. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa korkuya kapılırsınız ve kuvvetiniz elden gider. O halde zorluklara sabredin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir buyrulur.
Rum suresi otuz ikinci ayette ise minellezine ferregu dinehum ve kânû şiyâen külle hizbi bima bima ledeyhim ferihun. O ortak koşanlar ki dini bir bütün halinde kabul edip uygulamaları gerekirken onu parçalayıp bölük pörçük olmuşlardır. Üstelik her grup parçaladıkları dinler, parçaladıkları dinden yanlarına kalan bilgi kırıntılarıyla böbürlenip durmaktadır, buyurulmaktadır. Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ise ey insanlar şunu bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza takva dışında bir üstünlüğü yoktur buyurdu. İttihad İslam siyaseti nedir? Üstad Said Nursi eski zamanda cihat farz-ı kifaye iken şimdiki zamanda muhabbet, dini muhabbet ve ilahi kelimetullah için cihat herkese farzdır demiştir. Belki yani mutlaka muzaaf bir farz-ı ayindir demektedir. Hutbe-i Şamiye ve Divan-ı Harbi Örfü'de. Yani bugün bu meseleyi Üstad ve Nur talebeleri haricinde bilen ve inanan olduğunu zannetmiyorum. Tekrar okuyorum. Üstad Said Nursi eski zamanda cihat farz-ı kifayeyken, tabi manevi kültürel cihat içi içte, şimdiki zamanda din sevgisi ve ilahi kelimetullah için cihat herkese farzdır demiştir. Belki yani mutlaka muzaaf bir farz-ı ayindir. Herkese katlanmış bir farzdır. Hutbe-i Şamiye ve Divan-ı Harbi Örfi. İttihad İslam siyasetinin temeli bu söze dayandırılabilir. Ayrıca Üstad, onların bir fikri varsa bizim de bir fikrimiz var deyip mertçe meydana çıkmamız gerektiğini vurgulamıştır. Yani diğer milletlerin bir birlik ve beraberlik fikri varsa bizim de var diye açıkça söylemeliyiz demiştir. Sünuhatta Müslümanların Birinci Dünya Savaşı öncesindeki haçlarda yüksek İslami siyasetin gereğini yapmadıklarından ötürü musibete değil gazap ve cezaya uğradıklarını belirtmektedir. Milyonlarla ehli İslam'ın, ehli İslam hayrın ta kendisi olan seferi hacca, hac yolculuğu yerine şerri mahz olan düşman bayrağı altında dünyada uzun seyahatler ettirildi şeklinde belirtmiştir.
Haccın esas hikmeti ise haçta tanışarak fikir birliği ve dayanışmayla ortak işbirliğini içeren ve haccın içindeki yüce İslam siyaseti ve Müslüman toplumları kuşatan ve kucaklayan ortak güzellik, iyilik ve faydaları karara bağlayan istişare ve kongreler olmasıdır. Bu kongrelerin özü özeti yüksek İslam siyasetidir. Evet, biz de siyasetçiyiz ve yüksek İslam siyasetini yüksek İslam siyasetini kabul ediyoruz. Haçta kongre ve şuranın ihmali, İslam düşmanlarına yüz milyonlarca Müslümanı İslam aleyhinde alet olma fırsatı veriyor. İşte Kürt Müslümanların yüz yıldır başına gelenler. İşte Suriye ve Irak halkı Osmanlı yıkıldıktan sonra bir daha huzura hasret kaldılar. İşte Kafkasya'nın yiğit Müslümanları Çeçenler en acımasız düşmanına gönüllü mankurtluk ve fedailik yapıyor. İşte kahraman Filistinlilerin üç parçaya bölünen topraklarındaki zillet ve esareti. İşte Suud Müslümanları ki yüksek İslami siyasetin dinamosu olan haccı sıradanlaştırıp Yüksek İslam Kongresi misyonunu büyük bir gayretle sabote ediyorlar. Suud'u kuran tahakkümcü İslam düşmanı İngiliz'in emrinde el pençe divan durup pişkince sırıtıyorlar. İşte İran Müslümanları ki sanki bütün gayesi Müslümanlar arasında gücünü ve nüfuzunu artırmak ve Şia idealini Sünni topraklara durmadan yaymak. İşte Türkiye'miz şahsi idareyi kutsayıp meşveret ve şuranın kalbi olan meclisi etkisizleştiriyor. Tarihteki gibi siyasi istibdat, ilmi istibdadı ve itikadi fikri sapmaları üretip yeni sorunlar ve ayrılıklar doğuruyor. Üstad münazaratta ittihadı, Asya kıtasının bahtının miftahı, anahtarı meşveret ve şuradır şeklinde formülleştirir. Asya kıtasının, yani İslam'ın diğer bir tanımı da bu. Bahtının, kaderinin, geleceğinin miftahı, anahtarı meşveret ve şuradır. İttihat cehaletle olmaz. İttihat fikirlerimizin imtizacı, yani kaynaşmasıdır. Bu kaynaşma ancak ilim, kültür ve teknolojiyi, teknolojinin kaynaştıran ışınları, yani elektrikli şualarla olur. Bu şualar radyum gibi soğukta suyu ayrıştıran, X yani röntgen ışınları gibi vücuda nüfuz edip teşhis ve tedavi eden, gama ışınları gibi delici ve iyileştirici ışınlardır. Demek ki Müslümanların fikir ve düşüncede kaynaşması için teşhis eden, gerekirse delip yakarak tedavi eden iman ve fikir ışınlarına ihtiyaç vardır.
Üstad Nursi yirminci yüzyılın başında Sünuhat'ta bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad İslam demektedir. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad İslam'dır. bin dokuz yüz dokuz. İttihadın hedef ve maksadı İslami şube, muhit, merkez ve İslami mabetleri birbirine bağlayan bir nurlu silsileyi harekete geçirmekle onunla bağlantılı olanları ikaz ve terakki yoluna iştahlandırma ve vicdani bir emirle sevk etmektir. Yani bir merkezden hareket eden bir hareket ağına, bir dinamik, mekanik bir ağı bir merkezden hareket edilmeyi tasvir etmiş Üstad, tam bugüne uygun. Bu ittihadın meşrebi, mayası suyu muhabbettir. Kainatın da mayası muhabbettir. Düşmanı cehalet ve çaresizlik, yani zaruret ve münafıklık, ayrılık, gayrılıktır. İttihad İslam'ın meşrebi, huyu suyu muhabbettir, aşktır. Hatta şefkattir. Düşmanı cehalet, zorunluluk, çaresizlik ve nifak ve ayrılık, gayrılıktır. Gayrimüslimler emin olsunlar ki bu ittihadımız, bu ittihat hedefimiz cehalet, çaresizlik ve ayrılık, gayrılığa hücumdur. Gayrimüslime karşı harekatımız iknadır, onları iknadır, zira onları medeni biliyoruz. Önce kendi birliğimizi sağlamalıyız. Barla lahikasında hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaç kerane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider, tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar yazar Üstad. Üstad Enfal suresi kırk altıncı ayette geçen, yukarıda okunan, İhtilafa düşmeyin, sonra gevşeyip cesaretiniz kırılır. Cemaatinizin tadı kaçar ayetini tebarüz ettirmektedir. Üstadın ihlas, sadakat, sebat ve tesanüt kavramlarını sıkça bir arada zikretmesi, birlik mücahitlerinin önce kendilerinin bir ve beraberliği içindir. Peygamberimizin aleyhisselam dediği gibi yetmiş üç parçaya bölünenler nasıl ittihad edebilirler? Edebilir. Sayısız ayet ve hadis ümmetin birlik ve dayanışmasını emreder. Ümmetimin ihtilafı rahmettir hadisi ise yalnız bir hadistir. Müsbet ihtilafı açıklayan bu hadis, Müslümanların farklı ve zenginleştirici fikir ve görüşünü rahmet olarak amaçlamıştır. Zaten bu pozitif ve fıtri farklılık olmazsa hakiki ve fıtri bir ittifak oluşmaz. Çünkü kişiler gerçek fikrini gizlerse riya ve münafıklık oluşur. Riya ve yapmacıklıktan da birlik ve ittihat değil, ancak komedi ve tiyatro çıkar.
Esas sorunumuz bu farklı fikir ve görüşleri bir mimarlık ekseni içinde sevk ve idare edebilme becerisidir. Bugün esas sorunumuz bu farklı fikir ve görüşleri bir mimarlık ekseni içinde sevk ve idare edebilme becerisidir, yani beceriksizliğidir. Yapılması gereken Allah rızası yolunda matematik tasavvuruyla, matematik bir matematik ve mantık tasarımıyla teavün, dayanışma ve birlik binasını kurmaktır.